Redundant.
İki tane side.
One enemy remaining.
One HP chamber side.
One enemy remaining.
Ananın.
Gökten alsanıza beni.
Launching thorns. Thorns are alive.
Market.
Go away.
Enemy remaining.
Closing timeout.
Ultim var.
Bekle.
Atamadım yok.
Çok pardon, çok pardon. Nice lan sana.
One enemy remaining.
Double peek yiyorum ya. Ya double peek yiyorum ya.
Ha, okey.
OP çeker bu arada harbi.
Körüne kör.
120 vurdum Chamber'a.
Hepsi dönüyor beyler, A'ya döndürsenize.
Dönüyoruz.
Chamber 1 HP.
Vur lan onu helal.
117 yemiş ama.
Bir tane daha var burada.
Tamam, ikisi de low, ikisi de 2 low var. Şu an 2 low var. Clove'un infosu yok.
Clove'da smoke atmış. Clove
Aa!
Bayıldı. Ha, Clove'a 40 vurdu sanki. Diğer Zaten.
39.
Pikleme, pikleme.
Aldım. En kötüleri.
Tarım.
Oo.
Bir can.
Oy.
Kapıda kim var?
Tak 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 tak.
İşte.
Ay, duvara takıldım.
Ay mı?
<laughs>
Oğlum bunlar ne yapıyor? Oynayın be, açıldı. Arkanım gelebilir, dikkat edin.
Gel, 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 say.
Backside.
Hey beyler.
Yine vurdu.
Last player standing.
Default var.
What the f***?
Spike down A.
Bekle. Dur dur dur.
144 chamber.
Redundant.
İki tane side.
One enemy remaining.
One HP chamber side.
One enemy remaining.
Ananın. Ananın.
You want to play? Let's play.
Placing wall trap. Rip and tear.
80.
Ya anasını sikeyim.
Spike down B.
Thorns activated. Blinding prep.
O kadar kişiler elinden aldı o.
Vice bas ultiyi.
Ne ultisi oğlum?
Oğlum KO oynar.
Bring me the arsenal.
Hala çıkamam.
Enemy spotted B.
Thorns are live.
Last player standing. One enemy remaining.
Bence o alan çıktı. Aynen öyle.
Kanka.
Now we wait.
Blocking sight.
Spike.
Ben de.
Bir de dikkat.
Veriyorum smoke'ları.
Oğlum ne yapıyorsun?
Girmiyoruz mu ama? Smoke var bitti kanka.
Launching thorns.
Döndür ya döndür.
Left. Not ready yet.
Girme buraya girme.
B'ye gel.
Thorns activated.
Mid açıldı bir yerden ya.
B B.
Vice fena refleks attı ya bana. Close spike al da ben koşayım amına koyayım. Koşuyu benim yapmam lazım.
Chamber tek vurma.
Aa. Mid geliyor sonra mid.
Vur artık.
Aynen orada.
Geldim geldim ben de.
Bam!
One enemy remaining.
Bam!
Hadi.
Onlu onlu. Hile bu adam. Bu adam hile.
Alın şunu. Oğlum ayağım onur geldi.
Abi spike alsana da dur gitmeyin dur. Abi spike.
Main'den kimse gitmiyor galiba.
Bak yine 3 tane body yedim. Low flick ne a**ım oka.
Spike down A.
Aldı kulu.
No good. All set.
Vur onu, vur onu.
Onu da vur. Bir tane daha var.
Gir sayda, gir gir gir, koş attım smoke'ları, koş.
Not ready yet.
Backside.
Launching thorns.
One enemy remaining.
Thorns are live.
Oğlum bakmadın mı oraya?
Beyler benim sayda koşuyu izleyin. Sola side içinde. One tap. Bayıldı adam.
Down A.
Gözünün önünde.
Sol geldi sol.
Flash placed.
Chamber şuradan aim tutuyor.
Good hit.
Tam işaretim Chamber.
Rip and tear. Thorns activated. I have the spike.
Link linkli bekle C var.
Launching thorns. Thorns activated.
Last player standing.
Aldı yedi. Ultin geliyor lan plante.
Teo 75 MS oynuyor lan.
Flash placed.
30 seconds left.
Blinded. Blinded.
One enemy remaining.
Market market. Ultin var.
Not ready yet. Good hit.
Çözdü.
Ne?
0-0-7.
Give me the arsenal.
<laughs> Sakin ol, oynayamaz, sakin sakin.
Mid var beyler.
Thorns are live. Flashing.
Oğlum bu! Jet bela.
Spike planted.
Jet öldü.
Bayıldı.
Neon bela.
Last player standing. Now we win.
Blinding cat. Rip and tear. Launching thorns.
Mid kapalı değil ama.
Aa.
Oh.
Aa.
<laughs>
B B B B B.
Reyna bekle lan.
Thorns activated. Wall trick.
Ya bu nasıl smoke amına.
Thorns are alive.
Oha!
Kanka ya.
Galiba öldü.
İmdat.
İmdat.
Hadi lan Jet bela.
Set aldı. Aha hadi.
Ölme. Gitti.
Spike down B.
Nasıl bir tane vurdun?
Ay bir tane yine git, nasıl yok KO'yu tutturdun?
Spike planted. Last player standing.
Kanka baksana.
My old friend.
İyi. Arkan geldi.
Aldı round'u. Round aldı.
Başka aldı.
Ne yapıyor oğlum bunlar? Kapı da açık. Ananı sen ne yapıyorsun?
Ya yapma, ne yapıyorsun ya?
Atışlar fena.
Wall trick. Flash. Not ready yet. Ultimate ready.
Spike down B.
Nasıl bir aptalsın ya?
Go, go, go. Cutting their vision.
Spike planted.
Sağımda var.
My ult is ready. Gotta go. Door's good. Shock it. Bye-bye. Go, go, go.
Bekle Simon, bekle 5 saniye bekle. Tamam.
One enemy remaining.
Aldık la.
Evet.
Thorns.
Mit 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 mit. Mit.
Köpek mikrofon ve ben kayboldum.
İmdat.
Allah yardım etsin kardeşim.
Ben öldüm beyler.
Wall. Thorns back. Good hit.
Oğlum bu adam nasıl kör olmuyor?
Flash placed.
Ah ah ah.
Yok kızım malız ya. Ultim var, bekleyin retake atalım.
Kanka bir
Gidiyor gitti amına.
Ölmeyin dur.
Oğlum neyin girmiş ama?
Reyna dur. Dur bir dur.
Spike planted.
Neon seni bekledim. Neon çık vur Neon. Neon bunu da vur. Neon bekle.
Beyzi var, beyzi var.
Bekle bekle bekle.
Get out of my way.
One enemy remaining. Last player.
Neon! Biri life atsana da Allah şu maçı.
Go, go, go.
Ben
Default default.
Enemy spotted A.
Dolaşıyor.
One enemy remaining.
Ha vur şu adamı.
Seni vurayım.
Oğlum şuraya geç şuraya.
Oğlum sen bir dursana. K'ye bıçak atacağım.
Al.
Fake fake fake.
Ben saldım.
A fake A fake.
Fake olacak.
Çocuğum A fake.
Değil tamam. Hemen dön. Oh.
Oo.
Al spike. Al al al.
Down A.
Fake'leri.
Oğlum adam gelmedi ki amına. Eşek.
Vur onu.
Adam gitti amına koyayım. Kime vuruyorum? Chamber bitti. Chamber bitti.
120K 30 can.
MK 120 okey.
Spike planted. Last player standing.
Kanka. Çocuğu.
Oğlum A'yı var ya şimdi.
Ha A'yı üçlesenize ya.
Jet açılma artık, Allah için açılma.
A'yı yo.
Beyler bekleyin. Lurk atıyorum.
Smoke içi lan. Market.
Lurk'teyim. Lurk. Market var. Lütfen bekleyin.
Market pikliyor.
Bekle lütfen.
City var bir tane.
City
One enemy remaining.
Market.
Nice.
Oh be. Bir round hadi.
Bakarlar oraya bakarlar oraya bakarlar. SPL yaptı ya onu.
Mid var mid.
Ananı sikeyim, kapı kapalı değil.
Nice.
Öyle.
Çok iyisin.
Ben bir de peek atmıyorum, aim tutuyorum sadece.
Mid aldım ben.
Main'e pick almıyorum.
Tamam hiç piklemeyin, öndeyiz. Bu dört en kötüsü.
Vyse sana gelemez.
Dash dash dash.
Çok iyisin. Buradayım. Arkan gelemez.
Reyna bir de dikkat et.
No one.
One enemy remaining.
Data.
Tamam Reyna bekle, Reyna bekle.
Sakin beyler, satmayın. Satma. Bak stun var, vurun şunu.
Bize
Stun. Oh!
Elinize sağlık.
Ya beyler bitti.
Defenders win.
Elinize sağlık.
Bitti Vyse bitti.